Biz demiryolları olarak acil eylem noktasında devamlı surette eğitilen bir kurumuz. Depremi hissettik. İlk şoku atlattıktan sonra kurumumuzda hizmet verebilmek için demiryollarına geldik.
Hemen yolcu vagonlarını organize ederek yolcuların istifadesine sunduk.
İlk planda elimizde ne varsa tüm insanlarla paylaşarak çaba gösterdik. Ekmek ve su ihtiyacı ön plandaydı. Merkezlerden bize yardımlar gelmeye başladı.
Gelen yardımlara bütün personel dahil oluyoruz. Yolcuların aktarımı için yolcuların afet bölgesinden daha iyi emin yerlere aktarımını sağlıyoruz ve devam ediyoruz buna.
Demiryollarında bulunan hiçbir insanımızın mağdur olmaması için çaba gösterildi ve bunun da başarıldığı düşüncesindeyim.
24 saat görevimizin başındayız. Yolcuların mağduriyetlerinin giderilmesi için elimizden gelen bütün gayreti yapıyoruz.